Herkese merhabalar arkadaşlar. Mersa Akademi'ye hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Siz de biliyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, 2024 yılında JSPS sınavına yönelik sınavlarımıza start vermiş bulunmaktayız. Bu yılın ilk dersini, yani başlangıç olarak ilk dersi 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nu işleyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Birinci dersimize başladık. Bir seri şeklinde bu devam edecek değerli arkadaşlarım. Lütfen dersleri takip etmeye devam edin. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz değerli arkadaşlarım diyorum. Ve hemen dersimize başlıyoruz. Şimdi her zamanki gibi sevgili arkadaşlarım, ceza kanunun amacı nedir? Yani Türk Ceza Kanunu'nun amacı nedir dediğimiz zaman, Ceza Kanunu'nun amacı arkadaşlarım, kişi hak özgürlüklerini, kamu düzen ve güvenliğini, hukuk devletinin kamu sağlığını ve çevreyi, toplum barışını korumak, suç işlenmesini önlemek, kanunda bu amacın gerçekleştirilmesi için ceza sorumluluğunun temel esasları ile suçlar, ceza ve güvenlik tedbirlerini türleri düzenlenmiştir arkadaşlarım. Kısacası sevgili arkadaşlarım, kişi hak ve özgürlüklerin, kamu düzeni ve güvenliğini, hukuk devletinin ve kamu sağlığını korumak için yazılmış bir kanundur arkadaşlarım. Tabii bunun ceza sorumluluğunu göz önünde bulundurarak bazı kişilere ceza verilmesi söz konusudur arkadaşlarım. Devam edelim. Tabii bu kanunda sevgili arkadaşlarım bazı ilkeler mevcut. Bu ilkeleri sizle birlikte şimdi irdeleyeceğiz. Birinci ilkemiz kanunilik ilkesi arkadaşlarım. Kanunda açıkça suç saymadığı bir fiil için kimseye ceza verilemez ve güvenlik tedbiri uygulanamaz arkadaşlarım. Yani kısacası şu: eğer siz yaptığınız bir fiil kanunda net olarak ceza olarak kabul edilmiyorsa o suçtan siz ceza almazsınız arkadaşlar. İdarenin düzenleyici işlemleriyle suç ve ceza konulamaz. Kanunların suç ve ceza içeren hükümlerinin uygulanmasında kıyas yapılamaz arkadaşlarım. Kıyası unutmayınız. Suç ve ceza içeren hükümler kıyasa yol açacak biçimde geniş yorumlanamaz. Şimdi kelime anlamıyla sevgili arkadaşlarım, kıyasa baktığımız zaman denk sayma ve bir tutma anlamına gelmektedir. Yani bir suçu bir suçla denk sayıp ona göre ceza vermektir. Örnek veriyorum, biraz daha genişletelim bu konuyu. Kıyas. Sevgili arkadaşlarım, örnek veriyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde zina suç değil. Tamam mı? Zina suç değil arkadaşlar. Ancak bir hakim şöyle düşünemez. İşte zina suç değil ama fuhuş bir suçtur. Dolayısıyla bu da zina kategorisine, düzeltiyorum, fuhuş kategorisine koyulabilir ve fuhuş cezası verilebilir diyemez arkadaşlar. Yani zina, adam zina mı etmiş, fuhuş mu etmiş, onu ayırt edecek.
Ona göre ceza verecek veya vermeyecek. Kıyası unutmayın arkadaşlar. Türk Ceza Kanunu'nda kıyas yoktur. Bir yere yazın arkadaşlar. Kıyas yapılamaz. Kıyas yapamazsın arkadaşım diyorum ve devam ediyorum. Şimdi adalet ve kanun önünde eşitlik ilkesi sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Özür dilerim. Konusuna geldiğimizde şimdi bir insanın ırkı, dili, dini, mezhebi, milliyeti, işte renk, cinsiyet ve siyasal ve diğer fikir, düşüncelerin, felsefi, inanç, milli ve sosyal köken, doğum, ekonomik ve diğer toplumsal konumları yönünden ayrım yapılamaz ve hiç kimseye ayrıcalık tanınamaz arkadaşlar. Tamam mı? Yani sen işte beyazsın, sen işte siyahsın, sen şu millettensin, sen şu ırktansın, sen şu dildensin, sen şu dindensin gibi süreçlerle insanlara ayrı ayrı ceza verilemez, insanlara farklı hükümler verilemez ve bazı insanlara da ayrıcalık tanınamaz arkadaşlarım. Herkes kanun önünde eşittir arkadaşlar. Bu şekilde aklımızda kalsın. Bir de kanunun bağlayıcılığı kısmına geldik arkadaşlarım. Ceza kanunlarında bilmemek mazeret sayılmaz arkadaşlarım. Size şöyle bir örnek vereyim. Ben bir ara motosikletle ters yönde gidiyordum. Tabii kimse yapmasın öyle bir şey. Ben yaptım. Yapmayın arkadaşlar. Şimdi önüme sivil bir araç durdu. Ben normal vatandaş sandım. Ters yönde gidiyorsun hemşerim dedi. Ben de adama biraz ters yaptım. Bir baktım araçtan indi, elinde telsiz var falan işte. Konuştuk, muhabbet ettik. Dedi sen ters yönde gidiyorsun. Bilmiyorum dedim. Yani ben açıkçası biraz salladım. Bilmiyorum dedim ters yön olduğunu. Yok dedi, kanunları bilmemek mazeret sayılmaz dedi. Polis memuru bunu bana söyledi. Daha sonra işte konuştuk vesaire vesaire. Ceza yazmaktan vazgeçti. Teşekkür ediyorum kendisine buradan, eğer duyuyorsa muhtemelen dinlemiyordur beni. Ve bizi saldı. Kısacası kanun eğer yayınlanmışsa, resmi gazetede yayınlanmışsa herkes tarafından bilindi olarak kabul edilir ve herkese aynı ceza verilir arkadaşlarım diyorum ve devam ediyorum. Özel kanunlarla ilişki. Bu kanun genel hükümleri özel kanunları ve ceza içeren kanunlardaki suçlar hakkında da uygulanır diyoruz arkadaşlar. Şimdi tanımlara geldik değerli arkadaşlarım. Tanımlar kısmında bizim çok sınavlarda daha çok bu tanımlar kısmından bize soru geliyor. Bu yüzden tanımlar kısmına ben biraz önem veriyorum. Siz de lütfen önem verin. Bakın şunu isterseniz ekran görüntüsü alın, isterseniz bir yere not alın. Ara sıra bakarsanız. Vatandaş deyiminden fiili işlediği zaman Türk vatandaşı olan kişiye biz vatandaş diyoruz. Anlaşıldı mı?
Çocuk deyiminden henüz 18 yaşını doldurmamış kişi, 18 yaşını doldurmamış kişiye biz çocuk diyoruz. Kamu görevlisi deyiminden arkadaşlarım, kamu faaliyetin yürütülmesine atama ve seçilme yoluyla ya da herhangi bir surette sürekli, süreli veya geçici olarak katılan kişi. Yargı görevi yargı görevini yapan deyiminden geldiğimiz zaman arkadaşlarım yüksek mahkemeler, adli ve idari mahkemeler, üye ve hakimleri ile Cumhuriyet savcıları ve avukatlar arkadaşlar. Şimdi gece vakti deyiminden ki kısmına geldik arkadaşlarım. Güneşin batmasından bir saat sonra, güneş battı bir saat sonra ve doğmasından bir saat önce ki zaman zarfını işaret eder arkadaşlar. Silah deyiminden arkadaşlarım ateşli silahlar, patlayıcı maddeler, saldırı ve savunmada kullanılmak üzere yapılmış her türlü kesici ve bereleyici alet saldırı ve savunma amacıyla yapılmış olmasa bile fiilen saldırı ve savunmada kullanılmayan elverişli diğer şeyler, yakıcı, aşındırıcı, yaralayıcı ve boğucu, zehirleyici ve sürekli hastalığa yol açıcı nükleer, radyoaktif ve kimyasal ve biyolojik maddeler arkadaşlar, bunlar silah olarak kullanılabilir. Örnek veriyorum. Şu an benim önümde bir tane bardak var arkadaşlar. Sesini duymuşsunuzdur. Bu bardağı normalde biz ne yaparız? Su içmek için kullanırız. Doğru mu? Ya da çay içmek için kullanırız. Ya da kola içmek için kullanırız. Ya da işte ne bileyim herhangi bir meşrubatı içmek için kullanabiliriz. Fakat ben bu bardağı tuttum, birinin kafasına yapıştırdım. Bu bardak bir adamın kafasına geldiği zaman karşımızdaki kişi beyin kanamasından gitti ve ben de kasten öldürme suçundan yargılandım. Suç aleti olarak da bardak yani silah olarak delil niteliğindedir arkadaşlar. Diyorum ve basın ve yayın yolu ile deyiminden her türlü yazılı, görsel, işitsel ve elektronik iletişim aracıyla yapılan yayınlar. Telefonla yaptığınız yayınlar, radyoyla yaptığınız yayınlar, televizyon aracılığıyla yaptığınız yayınlar vesaire, bunlar arkadaşlar basın ve yayın yolu ile deyiminden gelen yayınlardır arkadaşlar. Şimdi ihtiyadi suçlu deyiminden kasıtlı bir suçun temel şeklini ya da daha ağır, daha az cezayı gerektiren nitelikli şekillerini bir yıl içinde ve farklı zamanlarda ikiden fazla işleyen kişiye biz ne diyoruz? İhtiyadi suçlu diyoruz arkadaşlar. Suçu meslek edinen kişi deyimine baktığımız zaman arkadaşlarım kısmen ya da kısmen de olsa geçimini suçtan elde ettiği kazançla sağlamaya alışmış kişi.
Değerli arkadaşlarım, bu kişi örnek vereyim dolandırıcılık. Adam hapse giriyor, cezasını alıyor, tekrar çıkıyor. Çıktığı gibi yine dolandırıcılığa devam ediyor. Çünkü bu adam alışmış. Artık iflah olmaz arkadaşlarım, tamam mı? Her zaman bu suçu meslek edinmiş. Bu hırsızlık suçunu meslek edinmiş. Bu dolandırıcılık suçunu meslek edinmiş ve sürekli aynı suçu işleyerek geçimini sağlamaya çalışmaktadır. Örgüt mensubu suçlu deyiminden kastımız nedir arkadaşlar? Bir suç örgütüne kuran, yöneten, örgüte katılan veya örgüt adına diğerleriyle birlikte veya tek başına suç işleyen kişi olarak anlaşılır arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, dışarıdan sesler geliyor, ezan sesi okunuyor. Yukarıda komşum takur tukur bir şeyler yapıyor. Umarım ses size gelmez. Gelirse de hakkınızı helal edin. Devam edelim. Şimdi kanunun bazı uygulama alanları vardır arkadaşlarım. Bir, zaman bakımından uygulama, yer bakımından uygulama, yabancı ülkede hüküm verilmesi, görev suçları, vatandaş tarafından işlenen suçlar, yabancılar tarafından işlenen suçlar ve diğer suçlar olmak üzere 6 tane uygulama alanımız bulunmaktadır. Bunlara tek tek bakacağız. Hemen devam edelim. Şimdi zaman bakımından uygulama dediğimiz zaman işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanuna göre suç sayılmayan bir fiilden dolayı kimseye ceza verilemez ve güvenlik tedbiri uygulanmaz. İşlendikten sonra yürürlüğe giren kanuna göre suç sayılmayan bir fiilden dolayı kimse cezalandırılamaz veya hakkında güvenlik tedbiri uygulanamaz. Böyle bir ceza veya güvenlik tedbiri hükmolunmuşsa infazı ve kanuni neticeleri kendiliğinden kalkar arkadaşlar. Yani siz bir suç işlediniz, o anda o suç ceza sayılmıyor. Anlaşıldı mı? Yani o suç ceza sayılmadığı gibi, bakın burada da kıyas da yapılmıyor. Az önce de bahsettik. Bir de size ceza verilmez. Siz örnek veriyorum, bugün suçu işlediniz. Bir yıl sonra işlediğiniz suçla ilgili bir kanun çıktı. Siz geriye dönük olarak da size ceza verilemez. Anlaşıldı mı? Bu şekilde. Suçun işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanun ile sonradan yürürlüğe giren kanunların hükümleri farklı ise failin lehine olan kanun ve infaz olunur arkadaşlar. Tamam mı? Hapis cezasının ertelenmesi koşulu, salıverme ve tekerrürle ilgili olanlar hariç infaz rejimine ilişkin hükümler derhal uygulanır. Geçici ve süreli kanunların yürürlükte bulundukları süre içinde işlenmiş olan suçlar hakkında uygulanmasına da devam edilir arkadaşlar. Yer bakımından uygulama kısmına geldik arkadaşlarım. Türkiye'de işlenen suçlar Türk kanunların uygulanır arkadaşlar. Yani arkadaşım sen Almanya'dan gelmişsin. Almanya'dan geldiğin zaman örnek veriyorum bir Alman vatandaşı geldi burada bir suç işledi. Bu suçu işlerken Türk ceza kanunlarında ne varsa o kanun uygulanır. Anlaşıldı mı?
Fiilin kısmen ve tamamen Türkiye'de işlenmesi veya neticenin Türkiye'de gerçekleşmesi halinde suç Türkiye'de işlenmiş sayılır arkadaşlar. Tamam mı? Suç Türk kara ve hava sahaları ile Türk karasularında. Bakın bunlar önemli, çıkar. Bu suç kısmı, bakın şurası muhakkak çıkıyor arkadaşlarım. Şu suçtan itibaren şu maddeleri lütfen bilmeye çalışın. Ezberlemeyin, bilin. Türk kara ve hava sahaları ile Türk karasularında, açık denizde ve bunun üzerindeki hava sahasındaki Türk deniz ve hava araçlarında veya bu araçlarla, Türk deniz ve hava savaş araçlarında veya bu araçlarla, Türkiye'nin kıta sahanlığında veya münhasır ekonomik bölgesinde tesis edilmiş sabit platformlarda veya bunlara karşı işlendiğinde Türkiye'de işlenmiş sayılır ve Türk kanunları uygulanır arkadaşlar. Yabancı ülkede hüküm verilmesi, Türkiye'de işlendiği suçtan dolayı yabancı ülkede hakkında hüküm verilmiş olan kimse Türkiye'de yeniden yargılanır. Örnek veriyorum, siz Finlandiya'ya gittiniz, Finlandiya'da bir suç işlediniz, Türkiye'ye geldiniz. Orada size tabii bir yargılama süreci oldu ve size bir ceza verildi. Türkiye'de yeniden yargılanırsınız arkadaşlar. Yabancı ülkede Türkiye namına memuriyet ve görev üstlenmiş olup da bundan dolayı bir suç işleyen kimse bu fiille ilişkin olarak yabancı ülkede hakkında mahkumiyet hükmü verilmiş bulunsa bile Türkiye'de yeniden yargılanır. Arkadaşlarım kısacası Türkiye'de eğer, düzeltiyorum, yurt dışında sivil veya memursanız, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bir vatandaş, sivil veya memursanız, eğer bir suç işlerseniz ve mahkumiyet hükmü verilirse Türkiye'de de yargılanırsınız. Anlaşıldı mı? Görev suçlarında bu şekilde. Şimdi vatandaş tarafından işlenen suçlar. Bir Türk vatandaşı 13. maddede yazılı suçlar dışında Türk kanunlarına göre aşağı sınırı bir yıldan az olmayan hapis cezası gerektiren bir suçu yabancı ülkede işlediği ve kendisi Türkiye'de bulunduğu takdirde bu suçtan dolayı yabancı ülkede hüküm verilmemiş olması ve Türkiye'de kavuşturulabilirliğin bulunması koşuluyla Türk kanunlarına göre cezalandırılır. Suç aşağı sınırı bir yıldan az hapis cezasını gerektirdiğinde, tamam mı? Yargılama yapılması zarar görenin veya yabancı hükümetin şikayetine bağlıdır. Bu durumda şikayet vatandaşın Türkiye'ye girdiği tarihten itibaren 6 ay içerisinde yapılmalıdır arkadaşlarım. Kısacası arkadaşlarım az önce de bahsettim. Yurt dışında ne işlerseniz işleyin Türkiye'de yine yargılanırsınız döndüğünüzde veya suçun mahiyetine göre şikayet talebinde bulunulursa yargılanırsınız ve ceza alırsınız.
Yabancı tarafından işlenen suçlara geldik. Bir yabancı 13. maddede yazılı suçlar dışında Türk kanunlarına göre aşağı sınırı en az bir yıl hapis cezasını gerektiren bir suçu yabancı ülkede Türkiye'nin zararına işlediği ve kendisi Türkiye'de bulunduğu takdirde Türk kanunlarına göre cezalandırılır. Yargılama yapılması Adalet Bakanı'nın istemine bağlıdır. Yukarıdaki fıkrada belirtilen suçun bir Türk vatandaşının veya Türk kanunlarına göre kurulmuş özel hukuk tüzel kişisinin zararına işlenmesi ve failin Türkiye'de bulunması halinde bu suçtan dolayı yabancı ülkede hüküm verilmemiş olması koşulu ile suçtan zarar görenin şikayeti üzerine fail Türk kanunlarına göre cezalandırılır. Mağdur yabancı ise aşağıdaki koşulların varlığı halinde fail Adalet Bakanı'nın istemi ile yargılanır. Suçun Türk kanunlarına göre aşağı sınır 3 yıldan az olmayan hapis cezasını gerektirmesi, suçların geri verilmesi anlaşmasının bulunmaması veya geri verilme isteminin suçun işlendiği ülkenin veya failin uyruğunda bulunduğu devletin hükümeti tarafından kabul edilmemiş olması, birinci fıkra kapsamında giren suçtan dolayı yabancı mahkemece mahkum edilen veya herhangi bir nedenle davası cezası düşen veya beraat eden yahut suça kavuşturulabilir olmaktan çıkan yabancı hakkında Adalet Bakanı'nın istemi üzerine Türkiye'de yeniden yargılanır. Rüşvet ve nüfus ticareti suçlarından dolayı yargılama yapılması Adalet Bakanı'nın istemine bağlı değildir arkadaşlar. Tamam mı? 5. maddedekini dikkat edin. Bakın Adalet Bakanı'nın istemi üzerine yargılanır bunlar. Tamam mı? Ama rüşvet ve nüfus ticareti Adalet Bakanı'nın istemine bağlı değildir arkadaşlar. Şimdi diğer suçlara geldik. Madde 13 kısmına geldik. Aşağıdaki suçlar vatandaş ve yabancı tarafından yabancı ülkede işlenmesi halinde Türk kanunları uygulanır. İkinci kitap birinci kısım altında yer alan suçlar. İkinci kitap dördüncü kısım altında 3. 4. 5. 6. 7. ve 8. bölümlerde yer alan suçlar. Bu bölümleri arkadaşlar bir önceki bölümlerden bahsediyor. İşkence, çevrenin kasten kirletilmesi, tamam mı? Uyuşturucu ve uyarıcı maddenin imal ve ticareti, uyuşturucu ve uyarıcı maddenin kullanmasının kolaylaştırılması, parada sahtecilik, para ve kıymetli damgalara imale yarayan araçların üretimi ve ticareti, mühürde sahtecilik ve fuhuş arkadaşlar.
Cezadan mahsup kısmına geldik. Mahsup arkadaşlar hesap etmek anlamına gelir. Nerede işlenmiş olursa olsun bir suçtan dolayı yabancı ülkede gözaltına, gözlem altında tutuklulukta veya hükümlülükte geçen süre aynı suçtan dolayı Türkiye'de verilecek cezadan mahsup edilir. Yani düşülür arkadaşlar. Sizin örnek veriyorum. Amerika'da bir suç işlediniz. Bu suçun cezası 6 ay hapis cezası. Türkiye'ye geldiniz. Bu suç 1 yıldır. Şimdi adamlar diyecek işte bu adam zaten 6 ay işlemiş. Biz buna bir 6 ay verelim. Toplam 1 yıl olsun. O şekilde mahsup ederek sizin cezanızın düşümünü sağlayabilirler. Şimdi sevgili arkadaşlarım son slaytımıza geldik. Yabancı kanunun göz önünde bulundurulması. Türkiye'nin egemenlik alanı dışında işlenen suçlar dolayısıyla Türkiye'de yargılama yapılırken Türk kanununa göre verilecek olan ceza suçun işlendiği ülke kanununda öngörülen cezanın üst sınırından fazla olamaz. Bunda anlaşıldı mı? Yine az önceki bir Amerika'da vermiş olduğumuz örnekteki gibi gelelim. Yabancı ülkelerdeki yani Amerika'daki işlediğiniz suçun cezası 6 ay dendi ya. Ceza suçunun işlendiği ülke kanununda öngörülen cezanın üst sınırından fazla olamaz diyor. En fazla işte örnek veriyorum 6 ay ile 2 yıl arasında demiştir örnek veriyorum şeyde Amerika'da. Türkiye'de de 12 ay, yani 24 ayı geçemez Türkiye'deki ceza. Anlaşıldı mı? Yani en üst sınırından fazlasını geçemez arkadaşlar. Ancak suçun Türkiye'nin güvenliğine karşı veya zararına olarak örnek veriyorum terör destek gibi Türk vatandaşına karşı veya Türk kanunlarına göre kurulmuş özel hukuk tüzel kişisi zararına olarak işlenmesi durumunda yukarıdaki fıkra hükmü uygulanamaz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi sevgili arkadaşlarım dersimizin burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.